Bir ara tabur komutanım dedi ki bir görev veriyor, tuvaletleri temizleyin asteğmene. Temizlettirin, başında durun. Derhal gidiyorsun, yapıyorsun, yirmi dakika sonra kapıyı çalıyorsun, tak tak tak, komutanım emriniz tamam. Bir görev daha veriyor, git şunu yap. Varilleri topla, mayın deposunun önüne roket atar atışı için engel teşkil et. Tak tak tak, otuz dakika sonra kapısını çalıyorum, komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git asteğmenim dedi ya.
Aynen.
Sana iş bulmak için aynen böyle.
Faik Bey, sözlerinize dikkat edin.
Sana bakın, sana eziyet etmek için aklıma gelecek. Ben yaşadığım için söylüyorum, hiç romantik olmanıza gerek yok.
Ya anladım ama burası bir şey kanal ve şu an canlı yayın. O yüzden
Ve biz hayatta bunları yaşamıyoruz tabii ki.
yani.
Söylediği, tabii bunları yaşamıyoruz. Size şöyle söyleyeyim. Ya ben seni cezalandırmak için ceza çekiyorum. Bazen komutanlarınız, size şöyle söyleyeyim.
Ama o kelimeyi kullandığınız için bir özür dileyim.
E, bu kelimeyi normal hayatta kullandığımız için özür diliyorum.
Ya burası bir televizyon kanalı Faik Bey.
Türk milleti olarak bu kelimeyi sık sık kullandığımız için özür diliyorum.
Evet. Siz hukukçusunuz siz de.
Oldu mu?
Tamam, peki.
Ee, evet. Şimdi...